Finansalbaşarıanahtarım YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendi kendinizi motive edin. Kendi kendinize konuşurken olumlu konuşma tekniğini kullanın. Herkesin bir iç sesi vardır ve her zaman dostça davranmayabilir. Ancak bu sesi olumluya çevirmek hayatınızı daha iyi bir hale getirebilir. Olumsuz düşünceleri yakalayıp olumlu bir şekilde yeniden yapılandırarak bunu yapabilirsiniz. Ek olarak kendinize, yaşamınıza ve hedeflerinize bilinçli olarak olumlu şeyler anlatın. İşlerinizi kendinize göre düzenleyin. Zevk almadığınız etkinlikleri yeniden değerlendirin. Hedefinize doğru yolculuğunuzun bir kısmını keyfini çıkarmamak normaldir. İşinizi sevebilirsiniz. Ancak iş gününüzün bazı bölümlerinden nefret edebilirsiniz. Bir şeyin zor olduğunu hayal edin ve daha sonra onu yaparken başarıya nasıl adım adım yaklaştığınızı düşünün. Bu şekilde algınızı değiştirebilirsiniz. Örnek verecek olursak, son teslim tarihiyle ilgili stresinizi düşünün. Ardından bir projeyi bitirdiğinizde ne kadar iyi hissettiğinizi hayal edin. Hedeflerinizi paylaşın. Hedeflerinizin ortak olduğu farklı insanlarla bağlantı kurun. Sizinle benzer bir yolculuğa çıkan arkadaşlar edinin veya benzer düşünen kişilerin olduğu bir gruba katılın. Sabırla devam etmek için harika motive edici olabilirler ve hatta mücadele ettiğiniz zamanlar için yararlı tavsiyeler bile verebilirler. Ölçülebilir hedefler belirleyin. Hedef belirleyerek motivasyonunuzu arttırır ve beyni yalnızca spesifik ve ölçülebilir şeylere odaklanmak için eğitebilirsiniz. Hedeflerimize doğru gerçek bir ilerleme kaydederken bu bizi çok daha mutlu ediyor. Motive oluyoruz ve ilham alıyoruz. İlerleme kaydettiğimizi, doğru yönde ilerlediğimizi hissediyoruz. Aksilikler olabilir. Kendinizi aksiliklere hazırlayın. Aksilikler hayatın bir parçasıdır ve herkesin başına gelir. Başarısız olduğunuz anlamına gelmez. Engellerin üstesinden nasıl geleceğiniz konusunda kısa bir plan yapın ve kendinize bunu yapabileceğinizi hatırlatın. Bazen sadece nefes alın ve kat ettiğiniz yolu düşünün. Aksilikleri yönetmekte zorlandığınız zamanlarda derin bir nefes alın ve bir süre hedefleriniz ile ilgili bakış açınızı temizlemeye odaklanın. Hedefiniz için yola ilk çıktığınızda neler hayal ettiğinizi, ne kadarını gerçekleştirdiğinizi ve gerçekleştiremediklerinizi, sizi mutlu edip etmediğini düşünün ve tüm sürece uzaktan bakın. Bazen her şeyin içinde kendinizi gidişata kaptırdığınızda önünüzdeki engelleri göremeyebilirsiniz. Ancak kendi hayatınıza dışarıdan bir göz olmayı başarabilirseniz hedefinize ulaşma yolculuğunuz daha çok keyifli ve hızlı ilerleyecektir. Hoşlandığınız aktiviteleri yapın.
Her gün hoşlandığınız bir şeyler yapın. Sevdiğiniz bir şey hakkında çalışmak bile bunaltıcı gelebilir. Bu yüzden kendinize zaman ayırın. İster en sevdiğiniz televizyon şovunun bir bölümünü izleyin. İster en sevdiğiniz yiyeceği yiyin veya bir arkadaşınızla kahve için. Sevdiğiniz şeyler kendinizi gerçekleşme yolculuğunuzda sizin en iyi motivasyon sağlayıcınızdır. Motivasyonu arttırmak için enerjinizi arttırın. Enerji büyük bir motivasyon kaynağıdır. Birisi veya bir şey hakkında heyecanlanırsak genellikle çok motive oluruz. En son başardığınız önemli bir şeyi düşünün. Enerjinizin ve motivasyonunuzun yüksek olduğunu tahmin edebilirsiniz. Yaptığımız şeyler hakkında heyecanlandığımızda ve motive olduğumuzda yüksek düzeyde enerji getiririz. Yüksek enerji seviyeleri sürekli büyüme sağlar ve size daha yüksek düzeyde güven verir. Planlarınızı görebileceğiniz bir yerde bulundurun. Eylem planınızı her gün görebileceğiniz bir yerde bulundurun. Bunları evinizde bir yere asabilirsiniz. Planlayıcınıza yerleştirilebilir ve dijital duvar kağıdınız yapabilirsiniz. Ne kadar ilerlediğinizi görmek için günlük olarak bakın. Bazen geride kalmak iyidir. Ancak eylem planınız sizi tekrar yoluna sokabilir. Kendinizi ödüllendirin. Sıkı çalışma ve başarılarınız için kendinizi ödüllendirin. Ödüller hedefinize doğru ilerlemenizi teşvik eder. Size hitap eden bir ödül seçin. Mümkünse hedefinize ulaşmanıza yardımcı olacak bir şey seçmelisiniz. Korkularınızla yüzleşin. Korkularınızla yüzleşmek tatsız olsa bile size büyük bir başarı duygusu verir ve ufkunuzu genişletmenize izin verir. Eğer küçük bir korkuyla başa çıkabilirseniz daha büyük bir korkuyla başa çıkmanızı engelleyecek hiçbir şey olmayacaktır.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.